İzliyor musunuz?
Evet.
Peki hayatınız bir Survivor olsa ve ada konseyinde olsanız birini elemeniz gerekse kime elersiniz?
Sesinin çok güzel olduğundan, seni kıskandığımdan, yanımdaki bütün karıları aldığından. Seni eliyorum.
Kamera nerede, bana baksın şu an. Soner, sen çok bir karaktersiz bir insansın, satıcısın, pisliksin. <laughs> Çok karaktersiz bir insansın. Çok satıcısın. Ne bileyim, yemek yemeyi bilmeyen bir insansın. <laughs> Görgüsüzsün.
Ben şu an Survivor'da katılmış olsam Scott Adkins, Yuri Boyka filmlerdeki adı, onu elerdim. Çünkü hep bana benziyor hareketleri falan.
Çok şerefsizsin yani, ne yapalım? Yürü git oğlum ya. İstemiyoruz. Alın bunu adadan abi, gözünü seveyim.
Hatalar bana karşıydı. Senin gibi karaktersiz bir insan görmedim. Güngören'de seni bir daha istemiyoruz. Bütün ada konseyinden karar verdik. Adadan gitmeni istiyoruz. Güle güle Ferit. Bir daha görmüyoruz seni.
Adadaki hayatımızdan bıktın, yeter, sömürdün bizi artık. Donumuza kadar aldın, her şeyimize kadar. Halil İbrahim'in gitmesini istiyorum.
İbnenin tekisin, o yüzden seni elemek istiyorum. Ahmet Avcil.
Çağrı Şendil, seni bu adadan eliyorum. Sen çok yavşak bir insansın. O yüzden seni buradan gönderiyorum. Hoşça kal.